Efendim ee, Allah'ın esmasını sonra arkadaşlar hazırlasınlar şiiri. Allah'ın esmaları üç esmayı söyleyelim. Ya mümin, ya selam, ya hafiz. Bu üç isim ya mümin, ya selam, ya hafiz esması. Bu üç isim hastalıklardan korunma niyetiyle okunan isimlerdir. Selam ismi kullarını ki İslam bu kökenden geliyor. Barış, silm bu kökenden geliyor. Kullarını selamete çıkaran, cennetteki bahtiyar kullarına selam veren, korkulan, yani hesabı çetin olan Allah anlamına geliyor Esselam ismi. Ee, hem rahmettir ve hem de e, kendisinden çekinilip yanlış yapılmaması gerekir. Her şeyden korunmak için okunur. Ya Rabbi selam ismin hürmetine, Esselam esman hürmetine diye dua edersiniz. El-Mümin. Mümin gönüllerde iman ışığı uyandıran, kendine sığınanları koruyup rahatlatan, kollayan Allah demektir. Ya Rabbi mümin ismin hürmetine beni hastalıklardan koru diye söylediğinizde efendim duanız Allah katında kabul görür inşallah. Kötü hastalıklara düşmemek için El-Mümin, El-Mümin, Es-Selam El-Mümin ismi kullanılmalıdır. Evet, El-Hafiz ismi. Bu da e, yukarıdan aşağıya indiren, alçaltan, efendim aynı zamanda kişiyi koruyan, hıfz eden, hafiz olan, muhafaza eden ama aynı zamanda e, şımarık olan, kibir sahibi kişilere karşı kullarını koruyan, kibir sahibini de aşağı indiren Allah isminin tecellisi anlamına gelir diye söylemiş olalım inşallah. Bu isimleri bol bol, yani ya Hafiz, ya Selam, ya Mümin isimlerini bol bol e, efendim okumaya, şerlerden korunmaya, hastalıklardan korunmaya gayret edelim inşallah.